Merhaba arkadaşlar. Bugün size damla çikolatalı kurabiye tarifim var. Enfes ağızda dağılan bir çikolata, şey, kurabiye tarifi olacak. Şimdi malzemelerimizi sayalım isterseniz ilk önce. Benim ee, iki yüz elli gram e, ya margarin ya tereyağı, hangisini isterseniz, ama ben yarı yarıya kullandım. Yarı margarin yarı tereyağı kullandım. E, koydum daha lezzetli olsun diye. Bir tane yumurta. E, bir çay bardağından bir parmak eksik e, sıvı yağım var. Bir su bardağı nişasta kullanacağım. Bir su bardağı pudra şekeri, bir su bardağı damla çikolata, bir paket vanilya, bir tatlı kaşığı da kabartma tozu koyacağım. E, bu o, bardaktaki unumdan yaklaşık iki bardak, normal su bardağına dört su bardağına kadar geliyor. Ama hamuru ben ne kadar un koydum tekrar size söyleyeceğim. İlk önce margarinlerimi böyle koydum. Şimdi ben bunu, ay, pardon, çırpıcıyla böyle bu margarinimi iyice ezeceğim. Bir tane yumurtamı ve bir su bardağı pudra şekerimi de koyup karıştırıyorum böyle çırpıcımla. Evet arkadaşlar, en iyisi çırpıcıyı bırakıp elle yapmak eski usul. Böyle daha rahat oluyor. Pudra şekerimle yumurtayı da koydum. Böyle iyice biraz yoğurayım ki yağım böyle iyice erisin. İyice yoğuracağım şimdi bunları. Bir su bardağı sıvı yağımı da ekledim şimdi. Onu da yoğuruyorum. Biraz da onu karıştıracağım. Şimdi bir su bardağı nişastamı ekleyeceğim. Evet, bir su bardağı nişastayı da ekledim. Böyle yavaş yavaş nişasta biliyorsunuz böyle sıçrayan bir şey. O yüzden böyle yavaş yavaş karıştırıyorum. Böyle iyice yedireceğim şimdi. Şimdi vanilyamı ve bir tatlı kaşığı kabartma tozumu ekleyeceğim. Evet, vanilyamı ve bir tatlı kaşığı e, kabartma tozumu da ekledim. Gördüğünüz gibi iyice böyle yoğurayım. Şimdi ben hem çekip hem yaptığım için biraz zorlanıyorum. O yüzden böyle çekmek zorunda kalıyorum. Şimdi size gösterdiğim ölçüde, şu su bardağından gösterdiğim ölçüde bir su bardağı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir su bardağı, şu su bardağına, bu yaklaşık bir buçuk iki su bardağına tekabül ediyor. Koydum, gördüğünüz gibi çok cıvık. Şimdi ben bundan tekrar yarım su bardağı koyacağım. Kıvamını tekrar size göstereceğim. Evet, yarım su bardağı koydum. Şimdi azar azar koyalım ki hani çok böyle hamurumuz sert olmasın. Çok fazla un koyarsak sert olur ve kurabiyemiz de sert olur. Güzel bir hamur olmaz. Ele yapışmayan bir hamur olacak. Yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur olacak. Kurabiye hamurlarının öyle olması lazım. Şimdi gördüğünüz gibi halen elime yapışıyor. O yüzden biraz da un koyacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben yaklaşık dört buçuk su bardağı un ekledim. Yani ununuza göre, yani hamurunuz değiş, hamurunuza göre ununuz değişik olabilir.
Bakın hamurunu yapışmayan bir kıvamda olacak. Gördüğünüz gibi kolay şekil alabilecek. Bakın görüyorsunuz değil mi? Böyle bir hamur olacak. Yani sakın cıvık oldu diye, cıvık diye onu eklemeye kalkmayın. Çünkü bakın gördüğünüz gibi ele yapışmayan bir hamur. Yani onu eklerseniz e, hamurunuz sert olur ve kurabiyeleriniz de sert olur. O yüzden hamurunuza e, un eklemiyorsunuz. Bu kadarlı yeter oluyor. Ama böyle çok ele yapışan bir şekilde de bırakırsanız bu sefer de hamurunuz fırında eriyecektir. Dağılacaktır. Gördüğünüz gibi böyle bakıyorsunuz, elinize yapışmadıysa bu hamurun kıvamı tamamdır. Böyle. Böyle olacak. İyice biraz iki dakika kadar hamurumu yoğurdum. Ben bir su bardağı damla çikolata dedim ama benim bizimkiler fazla sevmediği için ben böyle yarım su bardağı, siz isteğinize göre nasıl istiyorsanız o kadar ekleyebilirsiniz. Ve damla çikolatayı çok fazla yoğurmuyoruz ki elimizin sıcaklığından böyle damla çikolata erimesin. Vereceğiz şimdi damla çikolatalarımızı. Sonra kurabiyelerimize şekil vereceğiz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Şöyle ceviz büyüklüğünde parçalar alıyoruz. Elimizle yuvarlayalım. Böyle gördüğünüz gibi ne kolay şekil alıyor. Böyle hafif bastırıyoruz. Tabii bir çay bardağı yardımıyla şöyle yaprak şekli veriyoruz. Bir tane daha göstereyim size. Ceviz büyüklüğünde parçala al, yuvarla, hafif bastır. Çay bardağıyla şöyle şekil ver. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. İsterseniz sadece yuvarlayıp yuvarlayıp bırakabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Sizin isteğinize bağlı. Şimdi ben tepsimi hazırlayayım. Sonra fırına vereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurabiyelerim hazır. Bir tepsi kurabiye çıktı. Şimdi bunları e, fırına göndereceğim. Önceden ısıtılmış yüz altmış yüz yetmiş derece fırında yirmi beş otuz dakika pişireceğim. Yani fırının derecesi aslında, yani herkesin fırını pişirme süresi değişik oluyor. Çok yüksek ısıda pişirirseniz kurabiyelerinizin içi pişmez e, ve sert olur, güzel olmaz. Biraz düşük ayarda uzun sürede pişirirseniz içi de pişer, daha lezzetli olur kurabiyeleriniz. O yüzden ben yüz altmış derecede böyle yirmi beş otuz dakika altı kızaracak ama üstü kızarmayacak. Bu kurabiyenin özelliği öyle. Üstünün kızarmaması lazım. Tekrar böyle beyaz kalacak. Yaklaşık yirmi beş otuz dakika pişireceğim düşük ısıda, fansız ayarda. Şimdi bu kurabiyelerimi önce ısıttığım yüz altmış derece fırında pişirmeye gönderiyorum.
Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişti. Fırından çıkardık. Gördüğünüz gibi üzerleri kızarmış. Şey üzerleri pardon beyaz ama altları gördüğünüz gibi kızarmış. Böyle olması gerekiyor. Üzeri kızaracak. Alt, üzeri pardon beyaz kalıp altı kızaracak. Gördüğünüz gibi. O yüzden yani böyle çok yüksek derecede fırında ısıtırsanız, yani yüz iki yüz derecede falan pişirmeye kalkarsanız hem altı hem üstü kızarır ve içi çiğ kalır. Gördüğünüz gibi bakın. Yani kurabiyemiz hem içi de pişmiş ve kıyır kıyır bir kurabiye. Yani o yüzden böyle çok yüksek derecede değil, yüz altmış yüz yetmiş derecede ağır ağır pişirin. yirmi beş otuz dakikada zaten kurabiyeler pişiyor. Üstü beyaz kalıyor. Evet. Yaptığımız damla çikolatalı kurabiyelerimiz böyle. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarımıza afiyet olsun diyorum. Sayfama abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Bol bol yorum, beğeni bekliyorum. Mutlaka abone olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.